Arkadaşlar bugün ilk kanala attığım ilk videonun ikinci kısmını çekiyorum. Çünkü oradayken bir sebep yüzünden kapatmak zorunda kalmıştım. Arkadaşlar şimdi topladığımız puanlarla eşya alacağız. Benim dört yüz seksenim var. Güzel. Ama ben alsam mı ya? Alayım şu dört yüzlükten alayım bir tane. Tamam. Arkadaşlar bu videoda size daha çok kendi karakterlerimi ve evimi göstermeye çalışacağım. Ve şey, kıyafetlerimi, saatlerimi, yaptığım şeyleri. Hemen gidip geliyorum ilk eve. Arkadaşlar evet, burası benim evim. Hop. Çıkalım, evimi göstereyim. Arkadaşlar eve daha hala yapıyorum üst katı. Bu katlar daha çok tamam da üst katlar bomboş gördüğünüz gibi. Bir odam var burada. Videolarımı tasarlıyorum burada. Karşıda daha çok şey, misafir odası gibi burası. Buraya misafir odası yapacağım. Burayı ne yapacağımı daha bilmiyorum. Burayı ne yapacağımı yorumlara yazın arkadaşlar. Çünkü burayı ne yapacağımı bulamadım. Gel bakalım hayvanımı su verelim. Kim bilir bunun suyu falan neredeydi? Burası değil. Hmm, aşağı katta. Evet hatırladım. O kadar uzun süredir girmiyorum ki. Ya burada bir yerdeydi. Neyse arkadaşlar şu an size bir göstereyim. Ha, buradaymış. Bu, bu sırada suyunu içsin. Arkadaşlar burada böyle daha çok parti evi gibi yapmaya çalıştım. Buralar hala bomboş. Burası mutfağım. Mutfak bayağı dolu, daha dolduracağım buraları. Buraya da ne yapacağım bilmiyorum. Evim böyle arkadaşlar. Burada iki tane yukarı çıkmak için yer var. Hop şöyle. Şu kirpiyi genişletelim, büyütelim. Arkadaşlar şimdi size kıyafetlerimi göstereyim. Çok yok bu hesapta. Diğer hesabım dediğim gibi çalındı. Aslında şu doksan bin iyiymiş ha. Bu da güzel. Gerçekten güzel şeyler var ama benim hiç zırhım yok maalesef. Saçlarım böyle var. Benim bir karakterimi sıfırlayayım göstereyim burada. Saçlar, ben bu saçı beğeniyorum. Çok güzel. Boyda bayağı yakışıyor. Aslında bu rengini değiştirirsem bu daha güzel olur da. Bakayım bu oluyor mu? Yok. Aslında böyle çok güzel oldu. Arkadaşlar hangisi daha iyi? Bu bir up boy paketi. Bu normal olan iki. Hangisi daha iyi yorumlara yazın. Hop şimdi bakalım. Üstü zaten bu var. Aslında bu da güzel de yok ya. Bu daha güzel kalsın. Altta bunlar var. Bu ne bilmiyorum. Ha, boya geliyor.
Bu o burada çok güzel kask var ama takmayacağım. Burada şapka olarak bu var, bu var, bu var. Ama hepsi çok kötü bence. Ya kulaklık alabilirim aslında ya ama kulaklık hiçbiri benim böyle sevdiğim tarzdan değil. Eldiven bunlar varmış sadece. Dursun bunlar. Ayakkabı, ayakkabısını ben seviyorum ama bu da güzel. Ama ben bu ayakkabısını daha çok seviyorum. Arkadaşlar gözlük bu da çok güzel ama bu en iyisi. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bir dört beş dakikaya bitecek. Ev sadece bu var. Bu videoda da size pizza etkinliğini göstereceğim. Yani etkinlik dediğim şey, nasıl diyeyim? Hmm, şey yani pizza ile para kazanıyoruz pizzayı götürerek. Bunu yukarı çıkalım. Şöyle alalım şunu. Arkadaşlar ben her yere bununla gidiyorum. Arkadaşlar bütün ismim G S M S Edit yan hesap. Ah. Ay arkadaşlar yanlış yere girdim. Hemen doğru yere gidip geliyorum. Arkadaşlar şu an şoktayım. Pizza dükkanını kaldırmışlar. Hayır, biz yıllarca bunlarla kasıldık. Bu pizza dükkanı sayesinde kasıldık. Hayır. Hayır ya. Kaldırmışlar gerçekten. Ya şu okul hiçbir işe yaramıyor. Oyundaki bu okul hiçbir işe yaramıyor. Onu kaldırsınlar, pizza kalsaydı keşke ya. Neyse arkadaşlar hemen bir mini game'e girip geliyorum. Arkadaşlar şimdi hayvan saymacı oynayacağız. Hop oyna. bin iki yüz veriyor hepsini doğru yaparsak. Bu iyi para. Yani bundan on kere oynasak on iki bin yüz yirmi bin yapıyor. Gerçekten iyi. O yüz yirmi binle de bir sürü şey yaparsın. Zırh mırh alırsın. Ama bu oyun için, bu ya bu oyuna para kasmak için bir yarım saat bir saat harcaman lazım bu oyunda. Tabi şey diğerlerden oynayabilirsiniz de bu hepsinden daha kolay. Ne? bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar bu sizi çok sıkmasın, kazanıp geliyorum. Arkadaşlar oradan çıktım çünkü ilkini bile bitirmem sadece iki buçuk dakika sürdü. Çünkü çok yavaş geçiyor oradaki hayvanlar ve çok fazla çıkıyor. O yüzden artık normal gezinelim, başka para kazanma yöntemi bulalım. Şu alışveriş ikisi de çok pahalı. Hop şöyle.
Şu arabaları dinleyelim, kiralamalık arabaları. Mesela neymiş bu? Ben bunu bir deneyeyim arkadaşlar, reklamı izleyip sonra belki bunu alırım. Şimdi kapatıyorum, reklam gelince açıyorum. Arkadaşlar kiraladım, yani bu böyle çok şey değil. Ayrıca zaten kız şey olduğu için çok da beğenmedim ben. Bence bunu almayın. Ama eğer ki yani hiç şeyiniz yoksa, hiç arabanız yoksa ve eğer ki gerçekten böyle spor arabaları seviyorsanız güzel olabilir. Yani gerçekten güzel ama yani ultisi yok, bir şey yok. Ayrıca bunu böyle dolaşmak çok garip duruyor ya, böyle kötü duruyor. Yani gerçekten böyle kötü duruyor. Arkalar pati için yer, kirpi için yer var, yani hayvanlar için yer var ama yani böyle çok kötü. Şimdi bu Scooby-Doo'yu sonraki videoda deneyeceğiz. İptal, yine de çık. Şimdi hemen mağazaya gireceğim ve size yeni güncelleme hakkında bahsedeceğim. Arkadaşlar kutu açtım, yedi bin beş yüz geldi. Şimdi çarkı çevireceğim. Hadi bakalım ne gelecek. Hadi güzel bir şey gelsin. Şahin geldi. Aa, bu Şahin büyüyünce binilebiliyor galiba. Geç. Arkadaşlar benim bir sürü şeyim vardı. Petim ama hepsi nereye gitti bilmiyorum. Zaten kardeşimin petleri de gitti. Şu şey nerede benim bakabildiğimiz? Ha, Şahin. Artık bunu kullanacağım. Arkadaşlar yani böyle. Şimdi mağazada size güncellemeden bahsedeyim. Arkadaşlar bu güncelleme aslında Noel'le karışık bir şey yapmışlar. Noel için sadece bir şey getirmişler ama. O da bir sonraki videoda demiştim ama onu bu videoda aç, açmayalım çünkü, ya da açalım. Verdik o kadar. Ne? Nerede? Ee, kayboldu. on bin T L'nin boşuna mı aldı? Neyse ben buna sonraki videoya bakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yeni güncelleme Vahşi Dost. Ama ben çok uzun süredir oynamadığım için ben oynamadan önce neler geldi bilmiyorum. Galiba Stranger Things geldi. Chromie hala duruyor. Ben en son oynadığımda Chromie falan vardı. Bu yaz oynamıştım zaten. Ben en son oynadığımda onlar vardı. Yani hiçbir şey değiştirmemişler galiba. Ya çünkü bu zırhlar, bu ayıcıklar çok eskiden kalma. Ben en son oynadığımda Enderman vardı. Enderman kostümü falan vardı. Ne? Ama rakun falan da çıkar şimdi ya. Yok, altı bin vermem ben buna. Oha, otuz bin diyor. Polis köpeği, yaralı kedi.
Arkadaşlar, evet, bugünkü videomuz da burada bitiyor. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz. Arkadaşlar, burada kanala abone